Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Minecraft Egg Wars bölümüyle tekrar birlikteyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, az önce de Hunger Games videosu çektim. Ee, gerçekten o videoda çok güzeldi. Acayip bir şey, e, tuzağa <laughs> yakalandım gerçekten. Aslında o kadar pis bir tuzak olmazdı ama benim salaklığım yüzünden acı, çok iğrenç bir tuzak oldu. Hiç hareket edemedim. Gerçekten çok sinir bozucuydu. Ben şuradan direkt zırh alıyorum. O particle'lar çok kastırıyor ya. Şu Diamond bir de altını yükseltiyorsanız yükseltin de demiri niye yükseltiyorsunuz abi? Zaten saniyede bir şey yapıyor yani. Daha ne istiyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Şuradan bana ne ver? Bana yemek ver. Tamam, on tane yeter herhalde. Yuh. Bokunu da çıkarmayalım yani. <laughs> Bir süre sonra boku çıkıyor çünkü. Ve obsidian yapmamız lazım. Evet. Bu yüzden biraz önce yol yapıp ortaya gideceğiz. Ortadan diamondları toplayıp direktman şu bizim adam güzel. Direkt şey yapacağız. E, obsidian yapıp kapatacağız. Sonra üstüne de kum taşıyla kapatacağız. Şu, bizim adam yumurtayı kapatıyordur herhalde. Değil mi? Öyle, öyle tahmin ediyorum yani. İnşallah yumurtayı kapatıyordur. Kim? Aynen yumurtayı o kapattı mı? Kapatıyor mu? Ge- Ananı satayım ya. Geri zekalı. Bunu buradan kıramayacaklar sanki. Aa, adam oradaymış lan. <laughs> Ben adamı kilitledim ya. <laughs> Kötü oldu, neyse boş ver. Ben gidiyorum ortaya direkt. Ya da şu altına yol yapayım ben. Ha, tamam, sarıymış. Bir anlığına korktum, bir anlık. Ya buradan yol yap ya, uğraşamayacağım. Buraya kadar gelmişim şimdi, bir de geri mi gideceğim? Ay, hadi bakalım. Tabii blok yetmedi. Yani bir on beş yirmi tane daha lazım blok. Şuradan alalım şu demirleri. Biri buradan demirleri almış ki bu kadar az. Bir tanesi yanıyor. Ya da biriyle kapışıyor. Lan ağzına sıçtı mı lan? Şu demirleri al. Hadi. Ya ben var ya sizin, tövbe estağfurullah. Lan ne ara bizim yumurtayı kırdılar ya. Kapa şunu da ya. Yo bizimkini... Aa doğru. Ya oğlum kapatın şurayı Allah aşkına, bizimkini de kıracaklar şimdi.
Tamam. Lan adam geldi. Senin ağzını sıçarım. Lan diamond açtım. Ya tövbe estağfurullah, ne diyeyim abi ben. Ben ne diyeyim yani. Bizim takım kadar geri zekalı bir takım yok ya. Şurada gizlen abi, gizlen. Zaten öleceğiz yani. Başka seçeneğimiz yok. Ağzımıza sıçtık zaten. Ben gizleniyorum şu an burada. İnşallah görmez beni. Ben bir de bir kişi daha kalmış. Ben şu an altına yol yapacağım. Adam geliyor. Fuck. Fuck fuck fuck. Ananı satayım, bir kere vurdu. Fuck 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 fuck. Ananı sikeyim. Selamünaleyküm. Oh shit. Ama ben böyle bugün var ya. Harbi ben böyle bugün ta şeyini yani. Sikeceğim ama ha. Böyle bug mu olur abi? Bloğu koyuyorum, yok oluyor, ben düşüyorum. Saçmalığa bak. Abi şunun önüne geçme Allah aşkına ya. Tabelayı yiyecekler anasını satayım. Bir çekilin şuradan, yanlış map'e girme lütfen. Lütfen yanlış map'e girme. Yanlış map'e girdim ya. Fuck. Çabuk oğlum, dolmadan çabuk koş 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 koş. Çabuk slime. Anasını sikeyim, dolmuş ya. Şurada boş yer var. Tortukua. Tortukua nasıl bir isimdir? Bu ne abi, bir de her otoboka nereye girsem benim başa atıyor. Gir abi, blokiye gireceğim, bakalım ne olacak. Amına koyayım ya. Pasteli pasteli. Çekil şuradan bir amına koyayım. Heh. Azulum abi. Sonra da gerekirse takımımı değiştiririm. Baktım hangisi daha çok ona girerim. Yerin dibine girdim az önce.
Tamam. Ana onlar dört kişi. Lan hadi dört kişi beş kişi oldular. Çabuk bit lan süre. Tamam güzel. Güzel. Amına koyayım çabuk karşıya uç. Ananı satayım ya. Hiçbir şey alamadık ya. Ne, bunlar kit alıyor herhalde ya. Selam canım benim. Sen bir gider misin? Sen sabahtan beri buradasın. Yürü git buradan. Yürü git. Ya arkadaşım yürü git ya. Adamı sinir etme. Hadi bak ben altın açacağım. Hadi yürü git buradan bak. Alamıyorsun zaten abicim. Yürü git yani. Benim boş boşuna burada oyalama yani. Siktir git şuradan. Siktir git. Siktir git. Ya hadi ya, ağzınıza sıçayım sizin ya. Bu altın açıldı mı? Ha? Açılmamış. Oh. Ben buradan altın toplarım. Sen git oradan şey topla. Demir topla. Baba şimdi de buraya geliyor. Siktir lan buradan. Siktir lan. Amına kodumun yavşa. Ya siktir buradan, Allah Allah, manyak mısın desin, yürü git. Ya yürü git. Allah belanı versin ya. Vallahi Allah belanı versin. Bakayım. Troll Serkan. Dur. Troll Serkan. Amına koyayım. Demezsem içimde kalırdı. Dur lan, inat değil mi lan? Sen kimi yerinden ediyorsun oğlum? Bana ne? Umurumda bile değil. Sikeceğim seni orada, dur. Siktir lan buradan. Amcık. Ben açıyorum o topluyu, yavşağa bak. Sus lan. Amık malı. Adam ol. Sikmeyeyim seni. Göt. Adam ol lan. Tamam ya, bir kılıcı alırım.
Oh, korktum düşeceğim diye. Sırt değil lan, dur. Şunu al. Bir de bunu al. Şu ikisi. Bir de yemeğe ihtiyacım var. Lan senin de beni sikerim. E beni sikerim. Lan. Ya çekil önümden. Sikeceğim seni. Lan amına koduma bak. Makro. He? Adamı sikerler böyle adam ol. Ananı satayım. Adamın amına koydum beyler, korkmayın. Oha, diamond açmış. Ya abi bu ne, bunlar var ya böyle put gibi dikiliyorlar burada. Siktirin gidin mi ya? He? Amına koyayım, rahat vermediler. Yumurtayı da kapamamız lazım. Selam. Dia please. Müthiş İngilizcemle konuştum. Dia mı atacaksın? Inigua. Dur. Inigua Dia please. Ya sikeceğim hepinizi de sikeceğim ya. Bu değil. Tamam. Şunu da blok al. Ah. Of. Dur dur, kimse kapmadan. Aldım, tamam. <laughs> Hepsini aldım. Siktirin buradan. Çabuk kırk olsun da. Ya Allah aşkına yürü git ya. Ya bir de go, ismini Golden Freddy koymuş ya. Salak ya.
Blok almam lazım. Of. Bir ara telifsiz müzik araştırmam lazım. Geçen gün bir tane Minecraft videosuna müzik ekledim. Paylaştım. Bu, bu videodan para kazanılamıyor. Başka şirketler falan benim videomdan para kazanıyormuş. beş altı şirket falan. Dedim sikerim öyle işi, bana ne lan dedim. Ben paylaşıyorum onlar kazanıyor. Bana ne dedim. Sildim videoyu. Tamam. Biri beleş kılıç attı da. Kılıcım olmasaydı alırdım. Ama kılıcım var. <laughs> Hem de en iyi kılıçlardan bir tanesi adam ol. En iyisi değil bak. En iyilerden de bir tanesi. Şu iki taneyi de alayım. Tamam ya, boş gördüm mü alırım arkadaş. Biraz daha blok lazım. Hop şunu aldım şöyle. Hop bir de bunu aldım. Şunu da aldıktan sonra koş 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 koş. Şunu da aldım, tamam. Bununla blok alırım. Ne oldu? Anlamadım. Şu diamond'ı al al al, tamam. Ne kadarımız? dört tanemiz var. Tamam. Şey, diamond kılıç yapacağım da. Çünkü onun adamın ebesi sikiliyor. Adamın amına koyuyorsun onunla. O yüzden lazım. Can gitti. Oo, Roger'dan yumurta kırdılar. Hadi koş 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 koş. İyi ya, kazanacağız. Kazanmadı, kazanmadan bitirmedik bu videoyu, güzel. Gelin buraya, ağzına sıçmaya geliyorum. Altın da bayağı olmuştur aslında ha. Siz gidin adam öldürün arkadaş. Ben gidip <laughs> son anda, oyunun son anlarında zırhımı geliştireyim. Ne kadar oldu? sekiz tane mi? Ya <laughs> yürü git Allah aşkına ya. Sabahtan beri bekliyorum, sekiz tane olmuş ya. Ne bu? Troll sergen amcık troll. Amık trolü. Buraya kadar gidilmez.
Azulu skin. Pardon, Azulu, Azulu biziz, pardon yanlış söyledim. <laughs> Şey, Rojo'yu skin. Onların amına koyun. Açık mı? Açık ama çıkmıyor derken çıktı. Ana burada kaldık. Ya atla gitsin ya Allah aşkına. Oo, biri daha gitti. Sadece biri kaldı. Onun da yerini gördüm. Gidiyorum şu an. Ben öldüreceğim. O son adam ben öldüreceğim lan. Ah, amına korum. İşte ben, işte ben, işte bu, işte bu. Ha ha ha. Onu siktim. Evet, artık kendim de atlayabilirim. Ha ha ha, kazandık. İşte bu.